Ki yani bizde 12 ay boyunca maaş alan adamın zaten total kazancı 150 bin lira yapıyor totalde. 150 bin lira üstü kazandığı her paradan devlet vergi alıyor. Yani devlet diyor ki insanlara sen ancak asgari ücretle yaşamaya mecbursun, üstünde para kazanırsan bu paradan ben payımı alırım kardeşim. Güney Kıbrıs'ı ortaya koy.
Ve
Evet.
bu verginin ilk basamaklarını da çok dar tutuyor. İşte %10, %15'lik vergi dilimleridir bunlar. Tamam mı?
Evet.
Oransal olarak. Yani mesela 15.000 TL oldu şimdi ki senelerce 5.000 TL'ydi. Yani garip bir şekilde. Çok dar tutuyor ve dolayısıyla bu basamakları süratle geçmenizi sağlıyor.
Evet. İstiyor.
En üst basamağa giriyorsunuz. Yani böyle de bir teknik uyguluyor yurttaşın cebinden daha fazla para almak için.
Maalesef. Evet. Ya da
Yani burada şunu düşüneceğim.
Ali Cengiz oyunu.
Yani bu devlet bizim devletimiz mi, bizim rakibimiz mi, dostumuz mu, düşmanımız mı? Anladın?
Düşmanımız mı? Ve gözünü niye bizim cebimize dikti?
Evet.